Yazı dizimin ilk bölümünde, yedi temel çakramızdan ilki olan kök çakra üzerine yoğunlaşacağım. Çakra dengesizliklerinde Reiki ve diğer şifa enerjileriyle nasıl çalışmalar yapılabileceğine dair öneriler sunacağım. Bu yazılar, enerji uygulayıcılarına yönelik gibi görünse de, konuya ilgi duyan herkes için faydalı bilgiler içerecek. Kök çakra ile ilgili paylaşacağım yöntemler, fiziksel bedenimizde ortaya çıkan rahatsızlıkların ve hayatımızdaki kısır döngülerin kaynağını fark etmenize yardımcı olabilir. Çakraların işlevlerini, bedenimizdeki ilgili bölgelerini ve ruhsal alanlarını anlamak, bu döngüleri çözmek için önemli bir adım. Evrendeki her şey enerjinin farklı titreşimlerinden oluşur. Ruhsal varlığımızdan tutun da cansız görünen nesnelere kadar her şey belirli bir frekansta titreşir. Fiziksel bedenimizde, evrenle enerji alışverişini sağlayan ve çeşitli organlarla ilişkili yedi temel çakra bulunur. Çakra, Sanskritçe kökenli bir kelime olup, tekerlek anlamına gelir. Yedi temel çakra yukarıdan aşağı şu sırayla yer alır. Taç çakra, Şaşrara, üçüncü göz çakrası, Ajna, boğaz çakrası, Vishuddha, kalp çakrası, Anahata, karın çakrası, Manipura, Hara çakrası, Svadhisthana ve kök çakrası, Muladhara. Bu çakralar, yukarıdaki görselde de belirtilen konumlarda bulunur. Kök çakra hakkında verdiğiniz bilgiler oldukça doğru ve detaylı. Kök çakra, gerçekten de fiziksel ve ruhsal dengemizi sağlamada önemli bir rol oynar. Kırmızı renk ile ilişkilendirilmesi, onun güç, tutku ve hayatta kalma enerjisini temsil ettiğini gösterir. Ayrıca atasal köklerimizle ve doğduğumuz yerin enerjisiyle bağlantılı olması, kök çakranın ne kadar derin ve temel bir enerji merkezi olduğunu vurgular. Kök çakranın fonksiyonları. Fiziksel beden sağlığı, kök çakra, ayaklardan başlayarak bacaklar, mesane, böbrekler, prostat, testisler, cinsel organlar ve omurganın sağlıklı işleyişinden sorumludur. Adrenal bezlerle bağlantılıdır ve sinir fonksiyonlarını düzenler. Dengesiz bir kök çakra, yorgunluk, hemoroid, artrit, kabızlık, bel ağrısı, kilo sorunları ve ishal gibi fiziksel sorunlara yol açabilir. Ayrıca uyku bozuklukları ve sürekli üşüme de kök çakranın zayıf titreşimlerinden kaynaklanabilir. Yüksek güven, dengeli bir kök çakra, kendimizi güvende hissetmemizi sağlar. Hayatımızdaki tüm adımlarda ve mücadelelerde bu güven, bize coşku ve kararlılık verir. Dengesiz kök çakranın etkileri. Aşırı temkin ve korku, dengesiz bir kök çakra, hayata karşı aşırı temkinli ve korkak hissetmemize neden olabilir. Bu durum, her şeyde aşırı yorgunluk ve güvensizlik hissetmemize yol açar. Kendimize saygı duymamak, uyuşukluk ve beceriksizlik duyguları da bu dengesizlikten kaynaklanır.
Çatışma ve sorunlarla başa çıkma, dengeli bir kök çakra, sorunlarla başa çıkmamıza yardımcı olur. Yapıcı bir zihin ve sakin yaklaşım yetenekleri ortaya çıkar. Güven sayesinde zor durumlar bile kolayca yönetilebilir. Ancak dengesiz bir kök çakra, aşırı temkinli olma, güvensizlik ve saldırganlık eğilimlerine yol açabilir. Çözüm üretememe ve yaşama karşı kızgınlık da bu dengesizlikten kaynaklanır. Dünya hissiyatı, kök çakra, temel ihtiyaçlarımız olan gıda, barınma, sıcaklık ve konfor ile ilgilidir. Dengeli bir kök çakra, bu ihtiyaçları karşılamamıza yardımcı olur. Denge kaybolduğunda, her görev zor görünür ve parasal sorunlar ortaya çıkabilir. Bu da güvensizlik, bencillik ve mutsuzluk hislerine yol açar. Gergin ve sert tutumlar, açgözlülük ve materyalist yaklaşımlar da dengesiz bir kök çakranın sonuçlarıdır. Cinsel yönden manipülatif ve dominant bir karaktere dönüşebiliriz. Kök çakrayı şifalandırmak. Kök çakranızın dengesini kaybettiğini düşünüyorsanız, aşağıdaki öneriler ilginizi çekebilir. Kırmızı renk, rahat bir pozisyonda otururken veya uzanırken, kuyruk sokumunuzda yoğun bir kırmızı renk hayal edin. Bu kırmızı ışığın ayaklarınıza doğru yavaşça indiğini ve kök çakranızı tıkayan blokajların toprağa aktığını düşünün. Müzik ve dans, şarkı söylemek ve dans etmek, dünyasal kaygılardan uzaklaşmanıza ve kendinizi ifade etmenize yardımcı olur. Şarkı söylemek ayrıca boğaz çakranızı temizler. Kimseden çekinmeyin, kalkın ve dans edin. Banyo ve duş, banyo yaparken veya duş alırken, kendinize duyduğunuz sevgiyi ifade edin ve suyun arındırıcı gücünü hissedin. Her su damlasının sizi arındırdığını düşünün. Yürüyüş yapın, toprağa ve yeşile temas edebileceğiniz yerlerde yürüyüş yapın. Her adımınızda kök çakranızın dengelendiğini ve nötrlendiğini hissedin. Doğayı içinizde hissedin. Ağaca sarılın, sevgiyle bir ağaca sarılın. Bu topraklanmanız ve kök çakranızın dengelenmesi için basit ama etkili bir yöntemdir. Şifa enerjileriyle kök çakraya çalışmak. Reiki ve diğer şifa enerjileri, alfa omega, şambala, altın üçgen, gümüş mor alevi gibi, ile kök çakranızı şifalandırmak mümkündür. İşte bazı öneriler. Şifa enerjileri, şifa enerjileri, çakra blokajlarını açarak denge sağlar. Bu enerjiler, fiziksel ve ruhsal bedenlerimizi sağlıklı tutar. Şifa enerjileriyle çalışmak güvenli, etkili ve hızlıdır. Enerji uygulaması, bir enerji uygulayıcısı, ellerini kuyruk sokumuna yakın bir noktaya koyarak, kök çakradaki blokajı açmak ve şifalandırmak için niyet edebilir. Doğal taşlar, kök çakranın kırmızı rengiyle ilişkili yakut, lal ve kırmızı kesper taşları, şifalandırmada kullanılabilir.
Kök çakranızda enerji ile çalışmak için adımlar. Sırt üstü rahat bir şekilde uzanın. Bacaklarınız ve kollarınız düz olsun. İki elinizi hara çakrası altına yerleştirin. Eller üst üste veya yan yana olabilir. Enerjiyi davet edin. Örneğin, Gümüş Mor Alevi Şifa kanalım üzerinden, kök çakramın blokajlarının açılması ve şifalanması için akmasını istiyor, Gümüş Mor Alevi Şifa enerjisini sevgiyle kabul ediyorum, gibi bir niyet cümlesi kullanabilirsiniz. Niyeti ettikten sonra, gözünüzde kırmızı bir renk canlandırabilir ve kök çakranızı dolan bir sürahi gibi imgeleyebilirsiniz. beş on dakika kadar çalışmak yeterli olacaktır. Ancak enerjinin rehberliğine kendinizi bırakmanızı ve akış kesilene kadar çalışmanızı tavsiye ederim. Unutmayın, dengeli bir kök çakra bize sakinlik ve huzur verir, sağlıklı ve mutlu olmamızı destekler. Kök çakra ile ilgili yazımı bitirirken şunu da hatırlatmak istiyorum. Birey olarak pek çok dinamiğe sahibiz. Sürekli dengesi bozulan bir çakrada daha köklü bir blokaj olabilir. Bu yüzden çalışmalarınızı bütünsel olarak yapmanızı tavsiye ederim. Önümüzdeki günlerde hara çakramız üzerine bilgilendirme ve şifa çalışması önerilerimle sizlerle olacağım. Kök çakra için aromaterapi yöntemleri oldukça etkili olabilir. İşte kök çakranızı dengelemek için kullanabileceğiniz bazı aromaterapi yöntemleri. Aromaterapi yağları. Paçuli, topraklayıcı ve dengeleyici etkisiyle kök çakra için idealdir. Sedir ağacı, güvenlik ve istikrar hissi verir. Vetiver, sakinleştirici ve topraklayıcı özellikleriyle bilinir. Sandal ağacı, ruhsal dengeyi sağlar ve meditasyon için uygundur. Kullanım yöntemleri. Difüzör, aromaterapi yağlarını bir difüzör yardımıyla odaya yayabilirsiniz. Masaj, taşıyıcı bir yağ ile karıştırarak kök çakra bölgesine, alt karın ve bel bölgesi, masaj yapabilirsiniz. Banyo, birkaç damla aromaterapi yağını sıcak banyo suyuna ekleyerek rahatlayabilirsiniz. İnhalasyon, bir mendile birkaç damla yağ damlatarak derin nefes alabilirsiniz. Bu yöntemler, kök çakranızın enerjisini dengelemeye ve genel iyilik halinizi artırmaya yardımcı olabilir. Kök çakranızı dengelemek için frekans dinleme yöntemleri de oldukça etkili olabilir. İşte bazı öneriler. Frekans dinleme yöntemleri. Binaural Beats, kök çakra için üç yüz doksan altı hertz frekansı önerilir. Bu frekans, kök çakranın enerjisini dengelemeye ve blokajları açmaya yardımcı olabilir.
Binaural beats dinlerken kulaklık kullanmanız önemlidir. Solfeggi frekansları, üç yüz doksan altı hertz, kök çakra için uygun bir solfeggi frekansıdır. Bu frekans, korku ve suçluluk duygularını serbest bırakmaya yardımcı olur. Doğa sesleri, doğa sesleri, özellikle topraklanma ve kök çakra enerjisini dengelemek için faydalıdır. Yağmur, nehir, orman gibi doğa seslerini dinlemek, kök çakranızın enerjisini artırabilir. Meditasyon müzikleri, kök çakra için özel olarak hazırlanmış meditasyon müzikleri dinleyebilirsiniz. Bu müzikler, kök çakranın enerjisini dengelemeye yardımcı olur. Kök çakranızı dengelemek için kullanabileceğiniz başka fiziksel yöntemler de var. Fiziksel yöntemler. Yoga, kök çakra için uygun yoga pozları arasında dağ duruşu Tadasana, savaşçı pozları Virabhadrasana ve köprü pozları Setubandhasana bulunur. Bu pozlar, topraklanma ve denge sağlar. Topraklanma, doğada yürüyüş yapmak, çıplak ayakla toprağa basmak, ağaçlara sarılmak gibi aktiviteler kök çakranızı dengelemeye yardımcı olabilir. Egzersiz, düzenli fiziksel egzersiz yapmak, özellikle bacak ve alt vücut kaslarını çalıştıran egzersizler, kök çakranın enerjisini artırır. Masaj, kök çakra bölgesine, alt karın ve bel bölgesi yapılan masajlar, bu bölgedeki enerjiyi dengelemeye yardımcı olabilir. Bu yöntemler, kök çakranızın enerjisini dengelemeye ve genel iyilik halinizi artırmaya yardımcı olabilir. Renk terapisi, kromoterap, kök çakranın dengelenmesinde etkili olabilir. Renklerin enerjileri, çakraların titreşimleriyle uyumlu çalışarak denge sağlar. İşte kök çakra için renk terapisi yöntemleri. Renk terapisi yöntemleri. Kırmızı renk, kök çakra kırmızı renk ile ilişkilidir. Kırmızı renk, güç, tutku ve hayatta kalma enerjisini temsil eder. Kök çakranızı dengelemek için kırmızı renkli giysiler giyebilir, kırmızı dekoratif eşyalar kullanabilir veya kırmızı ışık terapisi uygulayabilirsiniz. Meditasyon, meditasyon sırasında kırmızı renk hayal etmek, kök çakranın enerjisini artırabilir. Kırmızı bir ışığın kuyruk sokumunuzdan ayaklarınıza doğru aktığını görselleştirebilirsiniz. Renkli taşlar, kırmızı kesper, yakut ve lal gibi kırmızı taşlar kök çakranın enerjisini dengelemekte kullanılabilir. Bu taşları meditasyon sırasında veya günlük yaşamınızda yanınızda taşıyabilirsiniz. Çevre düzenlemesi, yaşam alanınızda kırmızı renkli objeler bulundurmak, kök çakranızın enerjisini dengelemeye yardımcı olabilir. Kırmızı mumlar, yastıklar veya tablolar kullanabilirsiniz. Bu yöntemler, kök çakranızın enerjisini dengelemeye ve genel iyilik halinizi artırmaya yardımcı olabilir. Bugünkü paylaşımımın sonuna geldik. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere, sevgiyle ve ışıkla kalın.